Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Edi Rama'dan İtalya'ya Türkiye ayarı. Bu haberler beni sinirlendiriyor. Değerli izleyenler, Arnavutluk Başbakanı Rama, İtalya'da Başkan Erdoğan'la ilgili soruya hiç şüphe yok ki Türkiye, Avrupa Birliği güvenliğinde kilit bir role sahip dedi. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, İtalya'nın Firenze kentinde Avrupa Üniversitesi Enstitüsü tarafından düzenlenen State of the Union yıllık konferansına katıldı. Başbakan Rama konuşmasında yirmi beş Nisan seçimlerini kazanması hakkında açıklamalar ve Arnavutluğun Avrupa Birliği'ne entegrasyon yolunda yürüttüğü reformlardan söz etti. Hem Arnavutluk hem de tüm Balkan için Avrupa'nın önemli olduğunu ifade eden Rama, aynı zamanda Avrupa için de Balkan'ın önemli olduğunu belirtti. Rama, Balkan ülkeleriyle Avrupa'nın işbirliği halinde olmaları gerektiğine dikkat çekti. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili soruya ise Rama, hiç şüphe yok ki Türkiye, Avrupa Birliği güvenliğinde kilit bir role sahip. Avrupa Birliği'nde daha güçlü bir Türkiye için kilit bir role sahip. Bölgeden söz edeceksek diyebilirim ki bizim Türkiye ile çok iyi ilişkilerimiz var. Erdoğan'la ilişkiler de önemli ilişkiler dedi. Erdoğan'ın Arnavutluk'ta ya da bölgede ülkenin Osmanlılaşması için çalışma yapması hususunda bir iz bile yok diyen Rama, bazı asılsız haberlere göre nüfus kazanmak amacıyla Arnavutluk'ta camiler inşa ediliyor. Bu haberler de beni sinirlendiriyor. Hayır, bunlar gerçek değil. Camilere gelince biz restorasyon projelerinden minnettarız. Diğer yandan Yunanistan'la olan anlaşmazlıklarında müdahale etmemiz için Türkiye tarafından tek bir girişim bile olmadığı ifadelerini kullandı.